Yani bir insan bela gelmeyince ne yapıyor? Günaha geriye dönüyor.
Devam.
Yakalanmadın. Bir günah işledin. Korka korka yakalanmadın. Ne oldu? Değil mi? Hırsızlık yapıyor adam. Düşün. Değil mi? Adam markete girmiş. Kameralar var ama ne yapıyor? Geçen ben gördüm. Kadın böyle koca şey giymiş, şalvar giymiş. İçeriye cep yapmış böyle. Koca 5 kiloluk yağ bırakıyor içeriye. Alıyor oradan kocaman şeyi bırakıyor içeriye. Böyle yürüyor, çıkıyor marketten gidiyor. Bir yakalanmadı, ne oluyor?
Tatlı geliyor.
Tekrar.
Tatlı geliyor bir daha. Yakalanma yani hapse atılsa değil mi? Cezayı yese bir sıkıntıya girse. Tabii yani bugünkü kanunların cezası da ceza değil de. Tabii düşünün yani İslam olduğunu düşünün. Böyle yapan bir adam yakalandı.
Kol gitti.
Cezası ne? Sağ eli kesilecek.
Kol gitti.
Şuradan bilekten, değil mi?
Kol gitti.
Buradan çıkartılıyor bu el böyle.
El gitti. El gitti.
Çekiliyor, çıkartılıyor. Ki böyle yani böyle vurdun mu çok acı çeker değil mi? Kemikler de şey olabilir. Buradan onu böyle tak diye çıkartıyorlar. Ondan sonra buradan kesiyorlar.
Kimse hırsızlık yapmaz ki.
Şimdi buradan tabii kesildi ya. Hanefi fıkıh kitaplarında diyor ki buradan kesilir diyor. Şimdi tabii pansumanlar bilmem neler var, eskiden yok ki, nasıl durduracağım bu kanı? Adam ölür.
Yağın içine çekilir.
Öldürmek değil ki hırsızlığın cezası. Kaynar yağ kaynatıyorlar. Adamın elini kesiyorlar. Hemen orayı kaynar yağ batırıyorlar. Hemen ne yapıyor orayı?
Kaynak yapıyor.
Kapatıyorlar yani damarlar hemen kapanıyor. Kan kaybından ölmesin diye adam. Yağın parasını da hırsızdan alıyorlar. Evet.
Ha.
Ha, bir adam yakalanmadı ne olur? Eli kesiliyor. Yani bakın elinin kesilmesinin acısı geçer.
Bir daha yapmaz.
Ama mühür duruyor, mühür.
Ha.
Sağ el yok buradan.
Hırsız. Damga.
Ya nereye gidersen git itibarın yok ya.
Hırsız.
Yapabilir mi bir daha?
İkincide ne oluyor hocam?
İkincide çapraz sol ayak kesiliyor bu sefer.
Tamam.
Üçüncüde bu sefer bu kesiliyor. Dördüncüde <laughs> öbür ayak kesiliyor. Artık beşincide <laughs>
Aravattan çok.
Adam şimdi 20.sinde anca ceza alıyor hocam.
bak 20'de ceza alıyor. Yani o ceza ceza da değil tabii, değil mi?
9 sene
Yani bir adamın düşünün hırsızlık yaptığı zaman elinin kesileceğini bilmesi bile yetiyor da artıyor adama, değil mi?
Yeterli.
Cesaret edebilir mi? Anca çok muhtaç olması lazım. Çok muhtaç olunca zaten eli kesilmez İslam'da çaldı diye. Hani Hazreti Ömer Efendimiz <coughs> Amr bin As Hazretlerini Mısır'a vali olarak gönderiyor. Diyor ki senin velayetindeki elinin altında tebaandan birisi hırsızlık yaparsa ne yapacaksın ona diye soruyor Hazreti Ömer Efendimiz. Amr bin As Hazretleri diyor ki onun diyor elini keserim. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki hayır. Benim tebaamdan diyor biri hırsızlık yaparsa ben kendi elimi keserim.
Niye onu çalmaya muhtaç hale düşürdüm diye.
Ya öyle. <laughs> İşte ne bu?
Evet.
Adalete bak.
Yani bir adamın böyle muhtaçken çalması eli kesilmez. Belli bir miktarı var onun. Açıkta duruyor. Mesela şimdi diyelim ki telefonu buraya bırakmışsın, gitmişsin. Adam da gelmiş çalmış. Ha, evin içinde böyle olursa ayrı da. Diyelim ki işte dükkanın var. Dükkanda dışarıda oturmuşsun, çay içmişsin. Sehpanın üzerinde de telefonu bırakmışsın, gitmişsin. Orada bırakılır mı o? Değil mi? Hırsıza davetiye. Adam oradan çalsa eli kesilmez mesela. Yani muhafazalı bir yerden çalması lazım. Çaldığının belli bir miktara ulaşması lazım. Adamın ona muhtaç olmuyor olma, keyfi çalıyor olması lazım. Gibi böyle bir sürü şartları var. Ondan sonra eli kesilir. Ha, keyfi zaten çalıyorsa bu adam onu bile yapamaz, değil mi? Niye? Elim kesilecek. İşte bizim başımıza <coughs> işlediğimiz günahların cezası peşinen gelmediği için ne yapıyoruz? Bir daha çabucak geri dönebiliyoruz. Tatlı geliyor. وَلَوْ أَنَّ الْعُقُوبَةَ عُجِّلَتْ لَنَا لَانْتَهَيْنَا عَنِ الْمَعَاصِي جُمْلَةً. Şayet Allah cezayı peşinen verseydi bütün günahları hemen terk ederdik. Düşün, hırsızlık yaptın, Allah hemen belanı veriyor. Veya işte başka bir günah işledin, Allah hemen cezanı, değil mi? Eski ümmetlerde yani insanlar ne yapıyorlar? İsrailoğullarında adam günah işliyor, Allahu Teala en sevdikleri yiyeceği haram kılıyor onlara. Anında. Adam günah işliyor, alnında yazıyor işlediği günah. Manevi, saklayamıyorsun. Adam günah işliyor, kapısının üstünde yazıyor işlediği günah. Bir yerine necaset buluşuyor, orayı kesiyor. Böyle Allahu Teala tabii eski ümmetlere ağır yükler yüklemişti. Yani böyle <coughs> 500-600 sene yaşayıp günah işlemeyen adamlar vardı eski ümmetlerde. Niye? İşledi mi azap peşin geliyor, işleyebilir mi? İşleyemiyor adam. Ama bize tabii peşin gelmediği için yapıyoruz, dönüyoruz, yapıyoruz, dönüyoruz. Yakalanıncaya kadar. En son yakalanınca tabii olan oluyor ama iş işten geçmiş oluyor. Tabii sen günahlara batmış oluyorsun. Evet, fe'lem zâlike ya ahi. Ey kardeşim, şu anlattıklarımı iyice anla, bil. Ve nazzif batineke min muhabbeti dünya ve şehevatiha. Ve sen batınını, iç dünyanı ne yap? Dünyanın arzularından ve sevgisinden temizle.
Ve ekthir min zikrillahi teala. <coughs> Allahu Teala'nın zikrini çoğalt. Ve izâ temme cilâ'u batinike fe hunâke yuntikukallahu Teala bil hikmeti. Şayet sen batınının cilasını güzel yaparsan, iç dünyanı güzel temizleyebilirsen, Allah Celle Celaluhu seni hikmetle konuşturur ve tasiru hakime zamanik. Sen zamanının hikmetli zatlarından birisi olur çıkarsın. Ve emmâ ma'a mahabbetike dünya. Şayet sen dünyayı seversen fehâzâ ba'idun anke. O zaman hikmetli olmak senden çok uzak olur. Demek ki kalbimizde dünya sevgisi varsa bizden öyle hikmetli, faydalı söz zor çıkar. Allah Celle Celaluhu bizi hikmetli olmaya muvaffak etsin.